Söz verdim, geldim. Allah'a hamdolsun, beraberiz. Gürsu'nun benim için de ayrı bir hatırası var. Çocukluğuma ait hatıraları yaşadığım bir yer burası benim. Tabii bugün aramızda kurucu ilçe başkanımız Necati abiyi görüyorum. Allah, Allah ondan razı olsun. Önceki dönem ilçe başkanlarımız var. Zekeriya kardeşim aramızda, belediye başkanımız aramızda, muhtarlarımız aramızda, belediye meclis üyelerimiz aramızda. Allah birlik ve beraberliğimizi daim etsin ve inşallah daha nice bayramları bizi ulaştırsın. Değerli kardeşlerim, kolay değil. İktidarımızın yirmi ikinci yılı. Yani AK Parti kurulduğunda Sayın Cumhurbaşkanımızın veciz bir ifadesini ben hatırlıyorum. Şöyle diyordu, sizler de hatırlayacaksınız Necati abi. Bu parti milletin kalbinde, gönlünde kurulmuş olan bir partidir. Bize sadece tabelasını asmak düştü diye veciz bir şekilde ifade ettiği bir gerçek var. İşte bundan dolayıdır ki milletin kök değerlerinden yola çıkmış bir siyasi hareket olduğumuz için Cumhuriyet tarihi boyunca, Cumhuriyetimizin siyasi tarihi boyunca görülmemiş bir başarıya imza atmıştır. Cumhuriyet, yüz yıllık Cumhuriyet'in son çeyreğinde evet çok büyük hizmetleri yapmak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bu kadrolara nasip olmuştur. Bunun bir kere altını çizmemiz gerekiyor. Yani bu siyasi hareket, bu sadece bir parti mi? Mesela sosyolojik açıdan bunun değerlendirilmesi gerekiyor. Hayır, biz sadece bir parti değiliz. Bakın yine Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi veciz bir ifadedir bu. Kökleri mazide, dalları atide. Bakın kökleri mazide, dalları atide bir siyasi hareketimiz var. Bir dava hareketinden bahsediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, dava ilahi kelimetullah davasıdır. Biz ne siyasi hareketimizi ne liderimizi kutsamıyoruz. Bizim kutsallarımız var. Ama bizim kutsallarımıza en büyük hizmeti ettiği için Sayın Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan, onun için onun arkasından yol yürüyoruz. Onun için bu siyasi hareket, bu milletin, evet bu milletin kök değerlerine hizmet ettiği için, bu dini mübine hizmet ettiği için, bu Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasından yol yürüyoruz. Onun için bizi diğer siyasi partilerle hiçbir şekilde karıştırmasınlar. Evet, Allah bazen şükürle imtihan eder, bazen de sabırla imtihan eder. Allah'a hamdolsun Rabbim bizi yirmi iki yıldır şükürle imtihan etti. Ve şu an sabırla imtihan ediyor. Ben işte yapılan konuşmalardan da teşkilatımızın her kademesinden büyüklerimiz aramızda, kardeşlerimiz arasında, aramızda hepsinin yüz ifadesinde bu burukluğu hissediyorum. Değerli kardeşlerim, bu hicabı duyacağız. Ben çok sayıda arkadaşımla şu an aktif bir siyasi görevim olma, olmamakla birlikte görüştüm. Ve Yüzüne yansımış olan hicabı gördüğüm arkadaşlarıma teşekkür ettim. Bildiğiniz gibi iki bin on dört yılında Nilüfer Belediye Başkan Adayı olarak bir siyasi görevim oldu. Ve orada da zor bir yerdi. Bugüne kadar hiç alamadığımız bir yerde ama büyük bir mücadele vermiştik. Seçimi kaybedince insan içine çıkamayacağım zannettim. O kadar utandım, o kadar hicap duydum. Bu önemli bir şey. Bizim bu noktada Allah bizi sabırla imtihan ediyor ama sabır derken de bunun bir anlamının da direnmek ve mücadele etmek olduğunu ifade etmek durumundayız. Ne kadar sabredersek o kadar güçlüyüz. Ne kadar şükredersek o kadar tokuz, ne kadar sabredersek o kadar güçlüyüz. Sabretmenin bir anlamı da bu anlamda bir mücadele azmidir, direnmedir. Yeniden bir basu badelmet hareketini ortaya koyma bilincidir değerli arkadaşlar. Birlik ve beraberliğimizi ve kardeşliğimizi tekrar tesis etmemiz gereken günlerden geçtiğimizi ifade etmek durumundayız. Aramızda belediye başkanımız var. Allah ondan razı olsun. Biz birlikte de ben il başkan yardımcısıyken benim sosyal işler başkanlığımda yardımcımdı. Birlikte çalıştık. Gerçekten sosyal işler başkanı olan o birimde çalışmış arkadaşlarımız var. Farklı bir siyasi görevdir yani sosyal işler. Bir taraftan sivil toplum gibi, bir taraftan siyasi bir görev. Burada da öyle tahmin ediyorum ki bizim belediye başkanlarımız, önceki dönem belediye başkanımız da var. Ve yine Cüneyt Yıldız kardeşimizi ben rahmetle anmak istiyorum bu anlamda. Hepsi, bütün arkadaşlarımız verdikleri sözlerin arkasında durmuşlardır. yüzde doksanın üzerinde vaatlerini gerçekleştirmişlerdir. Vaat ettiklerinin ötesinde olan hizmetleri de halkımıza kavuşturmuşlardır. Ama bakın işte on yıllık muktesebat çerçevesinde söylüyorum. Bir anlayış var e, ve bu anlayış merkezi hükümetin ve Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu e, hizmetler ve eksiği yediği kapatma çerçevesinde yalan, algı ve şov içerisinde bir siyaset tarzını ortaya koyuyor. Bakın çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bugün bir bedel ödüyoruz. Bu dikkatsizliğimiz yüzünden bu bedeli ödüyoruz. Yaptığımız hizmetlerin algısını yönetemediğimiz için bu bedeli ödüyoruz. Hızlı bir büyüme içerisinde bütün altyapı ile ilgili yatırımlarımızı gerçekleştirdik. Üst yapı ile ilgili yatırımlarımızı gerçekleştirdik bu anlamda. Biz gerçek bir belediyecilik yaptık. Ama bakın karşımızda Mustafa Sarıgül'le başlayan, bunu analiz etmemiz gerekiyor. Algı ve şov belediyeciliği olarak ifade edebileceğimiz bir belediyecilikle karşı karşıyayız. Ne yazık ki bakın Ramazan-ı Şerif'e geçin. Rabbimize hamd, hamdü senalar olsun. Ya Rabbi sen bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştık. Kadir Gecesi'ne ulaştık, ulaştık. Bugün İd-i Şerif bayram gününe Rabbimiz bizi ulaştırdı. Allah'a hamdolsun. Teravihlere gittik. Biz teraviden çıkarken biraz da seçim atmosferi olduğu için Allah kabul etsin demeye hicap ederken seçim atmosferinden dolayı Akşemseddin Camisi'nin kapısının önünde promosyon çadırı kurulmuş.
Başörtüsü dağıtılıyor. Baston dağıtılıyor. Hani emeklilerden dolayı, emeklilerin maaşlarından dolayı bir sıkıntı sorun var ya, onlara dönük, dönük olarak bir promosyon dağıtılıyor. Ben şimdi Gürsu'ya gelene kadar, evet, bütün billboardlar, bütün billboardlar, bakın eğer ki bizim Ali Nur Başkan eğer bunu yapmış olsaydı biz dahil eleştirirdik yani bunu. Bütün billboardlarda arz endam ediliyor. Evet, maket ve raket belediyeciliği, deşifre ettiğimiz bir belediyecilik. Cami derneklerinden L G B T derneklerine kadar geniş bir spektrumda yapılan bir sanal belediyecilik anlayışı, algı anlayışı, algı belediyeciliği. Evet, korkum şudur ki bugün merkezi hükümet ve Büyükşehir Belediyesi'nin kapattığı, evet, o hizmet e, belediyeciliği beş sene sonra, on sene sonra dramatik sonuçlar doğuracak. Bunu hepimiz çok net olarak görüyoruz. O zaman bize düşen şudur: şapkamızı, takkemizi önümüze alarak bir muhasebe ve murakabeden geçmek. Değerli arkadaşlar, hepimiz Müslümanız. Alnımız secdeye gittiği gibi o secde mahallinde her akşam muhasebesini ve murakabesini yapan, yapması gereken insanlarız. Biz de bu anlamda kendimizden başlayarak Sayın Cumhurbaşkanımızın o seçim akşamı ve sonrasındaki beyanatlarında hatırlarsanız kendini beri tutmayarak bir değerlendirme ortaya koyuyordu. Biz de önce kendimizden başlayarak kardeşlik hukukumuza zarar vermeden, değerlendirmelerimiz, analizlerimiz birbirimize olan kardeşlik hukukunu zarar vermeden kavli leyyinle bunları birbirimize anlatarak, yeni bir strateji ortaya koyarak, ilk günkü gibi dimdik durarak, milletin kök değerlerinden yeniden yola çıkarak inşallah çok büyük başarıları yine bu millete, yine bu ümmete yaşatacağımıza olan inancımı ifade ediyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.